Ülkemizin her bölgesine kayalar üzerine yontularak yapılmış değişik şekillerde figürler, izler, çizgiler, yazılar ve canlılara ait resimlere rastlamak mümkündür. Bu şekilde geçmiş medeniyetlerin bıraktıkları bu izlerin ne anlama geldiği merak edilmiş, yıllarca araştırılmış, tartışılmıştır. Bazıları hakkında bir takım kehanete varılmıştır. Bu medeniyet izlerinin hepsi define ya da gömü gibi anlamak, yorumlamak yanlıştır. Bunların birçoğu define değildir. Bizi ilgilendiren konu bunlardan hangileri direkt olarak gömüyü gösterir olanıdır. Unutmayalım ki gömüyü yapan insan kendisinden başka birinin bu gömüyü alma imkanı olmasın, kendi açısında rahat ve kolay olsun, İşaret dediğimiz bu tür düzeneklerin yapımı mantığı budur. O zaman bu işaretleri nasıl çözülecek sorumuza videomuzda cevap vermeye çalışalım. İşaretin bulunduğu bölge yaşamaya elverişli ve yaşanmış olduğuna dair kalıntı ve izler olması. İşaretin yapıldığı kaya iri ve yeri sabit olması. İşaretin oyma ya da kabartması olması. İşaretin derin kalın biçimde yapılmış olması. Aynı olan içerisinde manalı bir bağlantı ile birden fazla olması. İşlendiği kayanın birçok afetlere karşı dayanıklı ve sağlam olması. İşaret yapılan kaya su yatakları kenarında olmamalı. Kimse su kenarlarına gömü saklamaz. İşaretlerde yontma sanatı belirgin şekilde olmalı. Bu niteliği taşıyan işaretler gömü olma ihtimali yüksektir. Bu özellikleri taşımayan figüranlar üzerinde durup uğraşmayalım. Aşırı yosun tutan kayalardaki işaretler gerçek olmayabilir. İşareti yapılan kaya yosun tutmaz. İşaret çözümünde öncelikle tarihi bilgimizi yoğunlaştırmak, işaretin bulunduğu bölgenin tarihini öğrenmek, yapılan figüran özelliklerini bilmek. Örneğin bir yılan, yılanın özellikleri birer ipucudur. İşaretin bulunduğu doğal coğrafyaya aykırı çukur, tümsek, işaretli kaya gibi unsurları değerlendirmek. En önemlisi arkeolojik metotlara başvurarak çözüm yollarını aramakla sonuca ulaşabiliriz.
Geçmiş zamanda belli bir serveti elinde tutan kişiler bu servetlerini çeşitli tehlikelerden korumak için toprağa gömdüler. Gizli bir takım yerlerde sakladılar. Gömülen yerin daha sonra neresi olduğunu hatırlayabilmek için gömüyü yapan kişiler kazdıkları yerin yakınında veya uzağına sadece kendilerinin bileceği bir veya daha fazla işaret bıraktılar. Bu işaretlerin kalıcı olması için de işaretlerin bir kısmını taşların ve kayaların üzerine işlediler. Günümüzde define arayanlar araziye çıktıklarında taşların üzerlerinde pek çok işaret görüyorlar ve bu işaretlerin bir define işareti olabileceğinden şüpheleniyorlar. Bu işaretlerin manasının ne olduğu hep sorulmuştur. Define arayan kişiler bu işaretleri kendi görüşlerine göre yorumlamışlardır. Bu işaretlerin ne maksatla o taşa çizildiği hiçbir zaman tam olarak bilinmez. O işaretin ne maksatla oraya çizildiğini ancak o işareti çizen söyleyebilir. Bu da mümkün olmadığına göre işaretleri yorumlayan kişilerin görüşlerinin bir hakikat, bir doğru anlatımmış gibi kabullenmek safça bir davranıştır. Ancak işaretlerin gruplanmış olarak bulunduğu bölgelerden şüphelenmek de doğrudur. Bu bölgenin araştırması gerekir. Gömen kişi mantığını ve düşünme gücünü kullanarak işaretleri yaptığı için bizler de mantığımızı, düşünce gücümüzü ve de deneyimlerimizi işaretlerin yorumlarına ekledik ve her yeni tecrübemizi eklemeye devam edeceğiz. Arazide karşılaştığımız kayalar üzerinde gördüğümüz birçok figürler mevcuttur. Bunlar birebir gömü için yapılmamıştır. Bunların birçoğu mezardır. Bazıları da kabile ve kavimlere ait nişanelerdir. Kaya mühürleridir. Bir takım figür sınır nişanıdır. Define sadece çil çil altınlardan oluşmaz. Bir yazılı toprak tablet, bir figürlü vazo, bir yazılı kaya parçası vesaire eser ve objeler kilolarca altın değerinden olduğunu unutmamalıyız. Tahrip etmekten şiddetle kaçınmalıyız. Mezarlık alanlarında bitki örtüsü boyu çok yüksek sığ olmakla birlikte toprak rengi çevresine göre bir ton daha siyah olur. Bunun da sebebi insan bedeninde yüksek seviyede yağ olmasıdır.
Toprak altında bulunan altın ve gümüş gibi metaller atmosferdeki 15 ile 27 derece ısı seviyesinde doğal olarak ısınacak ve genleşecek. Isınma ve genleşe ile doğal olarak yaydığı manyetik alanı da aynı yönde açığa çıkaracaktır. İletkenliği çok yüksek olan altın sıcaklığın etkisiyle elektronlarda büyük ölçüde bir hareketlilik olacaktır. Bu hareketlilik sonucunda manyetik dalgaları sıkışarak toprağın en zayıf yerinden atmosfere dağılma yapacaktır. Elektronların genleşmesi ile meydana gelen manyetik üst seviyede bir sıkışma meydana gelecektir. Sıkışma ve sürtünme olayında ateşlenme olayı da gerçekleşebilir. Bu nedenle ot, ağaç gibi bitki örtüsünün toprak altındaki damarlarını zayıflatıp çevresine göre erken sararmalarına neden olacaktır. Eğer sıkışma ve sürtünme fazla ise o yerde bitki örtüsü kalmayacaktır. Definecilerin hava ısısının 15 ve üzeri derecelerde dedektörle arama yapmaları daha da avantajlıdır. Defineci çıplak gözleriyle doğayı iyice gözlemlemelidir. Arazinin insan yaşamına elverişli olup olmadığına kanaat getirmeli, dikkatini şimdi sıralayacağımız unsurlar etrafında yoğunlaştırıp araştırmaya başlamalıdır. Harabe yerleri, ören yerleri, gömü, mezar ve muhtelif objeler bulunmakta ve sit alanı içinde olup yasal olmayan tahribatlardan kaçınalım. Yığma tepeler, tümülüs ve höyük yapılarıdır. Muhtelif gömü ve objeler bulunmakta, yasalarımıza göre sit alanlarıdır. Tahrip etmekten kaçınalım. Çeşme veya pınar gibi su kaynakları çevreleri, gömü bulunabilir. Üzerinde işaret, resim veya sembol bulunan kayaların çevresi genel mezarlardır. İçinde muhtelif mezar hediyeleri bulunabilir. Çeşitli medeniyetlere ait mezarlık alanları, mezar hediyeleri bulunabilir. İnsan yaşantısına uygun mağara önleri, gömü bulunabilir. Yaşayan insanlara ait muhtelif araç ve gereçler de bulunabilir. Dini yapılar sebep ne olursa olsun saygılı davranmak gerekir. İnancımızın gereği budur. Çakıl yığınları, büyük çakıl yığınları Roma dönemine ait tümülüslerdir. Ufak olanlar yine mezarlardır. Birçoğunda mezar hediyesi bulunmamaktadır. Şelale arkaları önemli bir araştırma alanıdır. Mezar ve gömü bulunmaktadır.
Kale surlarının önleri muhtelif sikke ve savaş malzemesi bulunabilir. Halk arasında define var olduğu söylentisi olan alanlar yakın tarihe aittir. Sabit ve kalıcı olan yüzey unsurları üzerine durulmalı. Köprü ayakları, hiçbir insan deli olsa bile gidip su yatağına ya da köprü ayağına altınlarını gömmez. Akıl işi değil. Lütfen itibar etmeyelim. Şunu unutmayalım. İnsanlar yaşadıkları yerlerde mutlaka bir kalıntı bırakmışlardır. Bırakılan çeşitli kalıntılar zamanında yaşamış insanlar hakkında bilgi verir. Define bu alanlar içinde olduğuna dair arkeoloji bilim ispatlamıştır. Başka yanlış, yalan ve dolandırıcının peşinden gidip zaman ve paranızı ziyan etmemenizi tavsiye ederiz. İlginç bilgiler paylaştığımız bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Like bırakmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın.